Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Left 4 Dead 2 oynayacağız. Arkadaşlar ama şimdilik oğlum ses çok fazla. Arkadaşlar ama bunu değil şunu oynayacağız. Merhamet yok. Bu birinci bölüm, ben bunu oynadım mı lan? Böyle hatırlıyorum sanki oynamıştım. Ama oynayalım. Şimdi rastgele bir karakter seçeceğiz. Yok, biri çok yaşlı gözüküyor. Zoe kız oğlum, ben bunu ne yapayım? Bu zenci bu olmaz. Francis bak, bu kaslı bu olur. Başlat. Oo bak güzel durmuş hepsi. Sigara içmese güzel olacak. Ben zenci niye var takımda oğlum bak. Çıkarın şunu. Zaten ben takımın kaptanı ben değil miyim? Atarım ki bunu. Silahı var, sıkacağım direkt. Arkadaşlar direkt sıkacağız şunun kafasına. Nerede? Aa, oğlum ne oluyor? Kulağım gitti lan. Oha, kulağım öldü öldü. Oha. Oğlum sik lan.
We can take the subway tunnels to the hospital.
Lan zenci, kulağım gitti kulağım.
There's a red line station not far from here.
Aa.
Subways.
Gençler şu an ses fullde, yemin ediyorum kulaklığı da takmışım, silah sesinde sağır olabilirim. Bir de yanımda zenci var, korkuyorum. Hemen başlayalım buradan ve oha lan zombi var. Sık şuna. O ölme. Aa!
Stop for a second.
Lan kes lan, başla. Aa silah var lan burada. Bu ne lan? Aa, ver ver. Oo. Aç lan kapıyı. Gençler ne yapıyorsunuz? Oğlum ne oluyor? Gençler asker var lan. Arkadaşlar oo. Öl lan. Ses full şu an zor. Çok zor oynuyorum ses fullde çünkü ölün lan. Öl. Oy çok. Oğlum ne yapıyorsunuz siz lan? Git. Fare. Şu an ses full. Oo, polis. Öl lan. Lan oğlum. Şşt. Beni görmüyor musun? Lan. Kör müsün sen oğlum? Bu camdan çıkan. Oğlum o ne lan? Gençler şu an ses fullde, çok zor oynuyorum. Kulağım sağır olabilir. Oh! Oğlum. Bu ne lan? Oha. Senin ben öldürün. Oğlum. Abi git. Lan bir işe yara, bir işe yara. Oha, bu ne lan? Oha. Neyse biz oynamaya devam edelim. İkinci kattayız. Ah. Ah. Ne yapıyorsunuz oğlum burada?
Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Geç lan. Vay. Geç. Geç. Yürü lan. Gençler bir sıkın şunlara. Ben tek oynuyorum burada. Ölsenize lan siz. Gel gel. Aman lan. Yatma lan yerde. Gel gel gel. Aa. Düştü. Sıkmayın bak. Şunu yere atacağım bak. Zenci bir işe yara lan. Dur dur dur. Aa. Aa. Allahu Ekber. Aldım gençler. Öl, öl sen de. Öl lan. Şşt, gel bakayım. Aa, ölme. Oğlum adamı öldürme. Öldürme bak. Aa! Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Biri yatırmış. Ya zenci kıza yaklaşma lan. Aa. Oh. Aa. Oğlum helikopter geldi. Çık lan. Dalın lan. Öldürün şunları. Öldür. Kaç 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 kaç. Ölün lan. Aa.
Check your
Ya kes lan.
Reloading.
Kaptan benim. Alamayın. Şşt.
Reloading.
Bir işe yara, bir işe. Küfür edebiliyoruz mu?
Hell yeah!
Ha, ağla. Neyse devam edelim.
There's a subway station just around the corner.
Weapons over here. Extra pistol?
Şimdi arkadaşlar size nişancılığımı göstereceğim.
This way.
Aa! Aa! Senin ben kurtar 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 kurtar. Lan kurtar şunu. Kurtarın artık. Aa! Zoe! Öldürmeyin lan. Öldürmeyin lan kızı. Senin ben kurtar. Kurtar. Lan kurtar beni. Lan kurtarsana. Kurtar. Lan. Lan öldüm. Lan öldüm. Lan koru. Lan. Lan. Ya. Aa, kurt çık çık çık.
Damn it.
Zoe.
Koş, koş, koş lütfen.
This just hurt. This shit ain't easy.
Oo. Arkadaşlar ilk bölüm bitti. Kulağım gitti. Şu Lois var ya, Lois. Hiçbir işe yaramamış. Bak cadıya en fazla hasar veren. Oğlum zaten cadı hareket etmiyor ki, yerinde oturmuş. Bakalım en çok hasarı kim verdi? Reis ben verdim bence. Yakın dövüş savaşçısı. Arkadaşlar ilk bölümü burada bitirelim. Daha çünkü ikinci bölüm... Aa helal lan sana oğlum, sapıksın lan sen. Arkadaşlar ikinci bölümü de sonra oynayacağız ve burada tuvalet var. Bir işim var benim. Şimdi hepinize görüşürüz. Hoşça kalın. Seninle görüşeceğiz. Bir dakika. Oğlum hoparlör düştü. Bir dakika. Lois'le alay etmem lazım. Lois gel. Aa, özür dileme. Lois sinirlenmiş gibisin. Bana öyle bakma. Bana öyle bakma Lois. Bana öyle bakma. Ağlayacağım ha. Ne var? Hazır mısın? Gülüş. Oğlum gülüyor musun sen? Aferin lan sana. Alay.
Damn straight.
Reis.
You ready for some? Thanks.
Tamamdır.
Roger.
Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Lois'le dalga geçtiğimize göre oyun bitmiştir. Herkese görüşürüz. Hoşça kalın. Videoyu kapatıyorum. İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız videoya like atın ve abone olmayı unutmayın. Ve sizin hatırınıza özür dilerim Lois.
I look like one of them.
Ne? Bekle bekle. İkinci bölümde görüşeceğiz seninle. Aa özür dilerim ya, tamam. Aman yine düştü mikro. Tamam arkadaşlar, herkese görüşürüz. Hoşça kalın.